Kalbinde gizli düşmanlık taşıyan, sana günahı normal gösteren, Allah'tan ümidini kesmiş ya da seni Allah'tan uzaklaştıran akrabalardır. Allah Resulü dem şöyle buyurur. Kötülükten sakındırmak için bir kişiden söz etmek gıybet değil, uyarıdır. Dolayısıyla bu uyarı bir ifşa değil, bir koruma kalkanıdır. Zira Allah emrediyor ki, birbirinize günahı değil, iyiliği hatırlatın. Bakara 44. Sonuç: Akrabalık bağı Allah'ın sınavıdır. Her akraba seni cennete götürmez. Her ziyaret bir sevap değildir. Özellikle bu üç akrabanın evine hayatınız boyunca asla gitmeyin. Çünkü o kapılarda şeytan sizi bekliyor olabilir. Ve sakın unutma, kalbini karartan kişiden uzak dur. Günahı güzelleştirenle dost olma. Umutsuzluğu yayanla aynı sofraya otur.